إلهنا ما أعدلك، مليك كل من ملك، لبيك.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, zamanımızda en çok insanların ağızlarına yakıştırmaya çalıştıkları Allah Azze ve Celle'nin dini hakkında ileri geri konuşma durumudur. Bugün Allah'ın kitabını bir kere okumayan insanlar bile çıkıp ne yapmaktalar? Allah Azze ve Celle'nin dini hakkında ortada bulunan bazı fiiller üzerine kendilerini konuşma mercisi olarak görmekteler. Allah Azze ve Celle'nin dinini aktaracağın, öğrenebileceğin bir yer var. O da Allah Azze ve Celle'nin kitabı. Eğer Rabbimiz Azze ve Celle'nin kitabını bir kere okumadın, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadislerini okumadın ve din adına ortada bulunan bazı fiiller üzerine konuşuyorsan Allah Azze ve Celle ahirette sana ne yapacak? Hesabını soracak. Bulunmuş olduğumuz bu zamanda da insanların bilmesi gereken en önemli olan hususlardan bir tanesi şudur. Bir, baba ve anne istisnalar kaideyi kesinlikle değiştirmez. Çocuğunu herkesten daha fazla sever. Çocuğunu annesinden ve babasından başka seven hiçbir kimse yoktur. Geçmiş olduğumuz zaman içerisinde de bir kız çocuğunun 6 yaşında nikahının kıyılmış olup da kendisine cinsel istismar yapıldığı söylentileri Türkiye'de ne oldu? Gündemde olarak bütün insanların dikkatini bu habere kilitledi. Allah Azze ve Celle'nin indirmiş olduğu dinin içerisinde nikahın kapsamı nedir? Kaç yaşında kişiler evlenebilir? Bunun da ayrı ayrı taraflar üzerinden açıklamaları insanlara sunulmakta ve sunuluyor. Bu açıklamaların içerisinde Hazreti Ayşe validemizin evlenmiş olduğu yaşı da insanlar dillerine dolayıp 6 yaşında evlendiydi, 9 yaşında evlendiydi, 18 yaşında evlendiydi diye ne yapıyorlar? Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme iftiraya varan, onunla alay eden sözleri ve cümleleri sarf ediyorlar. Hazreti Ayşe validemizin evlenmesinin içeriğini açıp da kaynaklardan okumayan, hangi şartlarda, hangi konumda, hangi ülke standartları içerisinde evlilik vardı, o dönemde Hazreti Ayşe validemiz gibi evlenen kişiler var mıydı yok muydu diye araştırma yapmayan insanlar İslam'ı kötüleme adına ne yapıyorlar? Allah Azze ve Celle'nin dinini yaşayan kişileri hedef tahtasına oturtuyorlar ve onları karalamaya başlıyorlar. Bu konuda Diyanet İslam Ansiklopedisi içerisinde geçen bir bilgiyi aktarmak istiyorum ben. Bir Erkek veya kız buluğ çağına erdikten sonra evlenebilir. Evlilik üzerine atfedilen fıkıh kaynaklarının ekserisinde çoğunluk olarak bize belirtilen kişilerin buluğ çağına ermiş olmaları üzerlerine nedir? Gereklidir. Buluğ çağına ermeyen kimselerin evlilikleri, yani cinsellik durumu içerisinde olabilmeleri söz konusu değildir. Fakat kişilerin aralarındaki sözleşme durumu daha öncesinde ne olabilir? Oluşabilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerinden söyledikleri veya Arap toplumlarında kız çocuklarının kemiklerinin çabuk irileşip de onların başka kimseye verilmeden bizim akrabamızla biz sözünü keselim, belirli bir şekilde bu kızı biz size vereceğiz diye kendi ananeleri, örfleri, geleneklerine göre ne yapabilirler? Sözlerini yapabilirler. Ve akıl bali olduktan sonra da bir kız çocuğunun doğum yapabileceği yaş ülke standartları içerisinde değişmektedir. Bulunmuş olduğumuz bu ülkenin içerisinde evliliğin yaşını ne yapmışlardır? Akıl bali döneminden daha yukarıya çekerek zaten Allah Azze ve Celle'nin koymuş olduğu uygulamayı yasaları ile değiştiren bir iktidar vardır veya bir yönetim vardır veya bir demokrasi dini vardır. Demokrasi dininin içerisinde kız çocukları fuhuş yaparak ortaokullarda tecavüze uğramış olsa hiçbir kimsenin sesi çıkmaz. Fakat evlilik olarak bir anne bir baba kızını verdiği zaman üzerlerine ne olur? Dava açılır. Rabbimiz Azze ve Celle bu konuda ne yapmıştır bize kardeşlerim? Talak suresi 4. ayet-i kerimede şöyle buyurmaktadır. Adet görmekten ümidini kesen yaşlı kadınlarınızın iddet bekleme sürelerinden eğer şüphe ederseniz bilin ki onların da iddeti 3 aydır, 3 kurdur. Henüz adet görmeyenler de böyledir. Adet görmeyen kimselerin üzerinde oluşabilecek bir husus. İşte bu ayetten yola çıkıp İslam fakihleri ne yapmışlar? Kişilerin evleneceği, evlenemeyeceği yaşları veya durumları belirtmişlerdir, bildirmişlerdir. Ve insanlar Allah Azze ve Celle'nin koymuş olduğu hükümleri okumadan, o hükümlerin içeriğini araştırmadan İslam'ı yaşayan, İslami emirleri ortaya koymaya çalışan kimseleri hedef tahtasına oturtmaktadırlar. Bu insanların Allah Azze ve Celle'nin indirmiş olduğu hükümleri uygulamaktan kaçınıp da uygulayan kimselere söz söylemelerini her birimiz ne yapalım? Beynimizde düşünelim ve kendimiz Allah Azze ve Celle'nin dinini yaşayalım. Dünyada her kim ne amel işlerse işlesin, dönüşü Allah'adır. Allah Azze ve Celle yaptıklarının hesabını kendisine muhakkak ki soracaktır. Rabbim Azze ve Celle bulunmuş olduğumuz günde de önümüzdeki yaşayacağımız ömür içerisinde de kendisinin emirlerini yerine getiren kimselerden eylesin. Bugün insanlar maalesef 6 yaşındaki kız çocuğunun istismar edilmesini konuşurken değişik tarafta 10 yaşında, 7 yaşında, 4-5 yaşında istismar edilen vakalar ne yapmamaktalar? Konuşmamaktalar. Fakat İslami bir kesim içerisinde böyle uygulanan bir fiil olunca bunu gündeme alıp bu gündem ile İslam'ı veya İslam'ı yaşamaya çalışan kesimi lekelemek adına her çabayı sarf etmekteler. Rabbim Azze ve Celle bizi İslam'ı lekeleyen, İslam'ın emirlerinden uzaklaşan kimselerden olmayı değil, İslam'ın emirlerini yerine getirip Allah Azze ve Celle'yi razı etme çabası gayreti içerisinde olanlardan eylesin. Sözlerimizin içerisindeki hatalı kelimeler tamamen bana aittir. Doğru olan bütün kelimeler de Allah Azze ve Celle'ye aittir. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent estağfurke ve etûbü ileyk.
إلهنا ما أعدلك، مليك كل من ملك، لبيك قد لبيت.